Türkiye Büyük Millet Meclisi bu hafta emekli bayram ikramiyelerinin üç bin liradan dört bin liraya yükseltilmesini içeren düzenlemeyi ele alacak. Karayolları Taşıma Kanunu'nda yapılacak değişiklikle yetki belgesi olmadan taşımacılık yapanlara iki yüz elli bin liraya kadar idari ceza kesilecek. Yabancı plakalı araçların geçiş ücretleri ödenmeden ülke dışına çıkmasına izin verilmeyecek. bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle doğum yardımı artırılacak ve çocuk sayısına göre düzenlenecek. Yardımlar vergi veya kesintiye uğramadan ödenecek. Eski Cumhurbaşkanlarının emekli aylıkları artırılacak. Cumhurbaşkanı'na yapılan ödemeler, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın mali haklarının yüzde beş fazlası olarak belirlenecek. DEM Parti heyeti, AK Parti ve M H P ile görüşmeler yapacak. Yapay Zeka Araştırma Komisyonu ve Kartalkaya'daki otel yangını için kurulan araştırma komisyonları bu hafta kritik toplantılar yapacak. Dışişleri Komisyonu ise altı uluslararası anlaşmayı değerlendirecek.